Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Şubat ayı 22-22 toplantımızı bildiğiniz üzere bugün bu ay için 21'inde gerçekleştirmeye karar verdik. Bildiğiniz üzere bu hafta sonu Türk Tıp Öğrencileri Birliği sempozyumumuz gerçekleşiyor ve bu yüzden de birçok gönüllümüzün yolda olacağını öngörerek yarın akşam saatlerinde bu aya özel 22-22 toplantımızı bugün yani 21'inde gerçekleştirmeye karar verdik. Bununla da ilgili zaten mail serverımızda gerekli açıklamayı yapmıştık. Bugünkü gündem maddelerimiz oldukça yoğun olacak bildiğiniz üzere. Bu yüzden de fazla zaman kaybetmeden ilk olarak sözü İlayda arkadaşıma bırakıyorum.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz toplantımıza hoş geldiniz. İlk gündem maddemiz 9. ve 10. bölge SCORP bölgesel akran eğitimi ile ilgili olan madde. Bu hafta sonu Giresun Tıp Öğrencileri Birliği ev sahipliğinde etkinliğimizi gerçekleştirdik. Çocuk ihmal ve istismarı temasındaydı. Çocuk ihmal ve istismar temasında TNHRT eğitimlerimiz, ayrıca TNT eğitimlerimiz gerçekleşti. Katılan, emeği geçen herkese, eğitmenlerimize çok teşekkür ediyorum. Ben de sözü diğer gündem maddesini için arkadaşıma bırakıyorum. Bu arada arkadaşlar yoklamayı vermeye başlayabilirsiniz. İsim, soyisim ve birlik yazarak yoklamanızı verebilirsiniz. Teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar hepinize tekrardan merhaba. Bizler de 2-3 Mart'ta 3. ve 4. bölge SCORP bölgesel akran eğitimini yapacağız. Ve bunun için başvuruları açtık. Şu anda yedekler üzerinden kabullere devam ediyoruz. Mali süreçler devam ediyor. Bu sebepten dolayı eğer başvurduysanız gelen kutunuza ve özellikle spam'a tekrar tekrar bakıp kontrol etmeyi unutmayın. Çanakkale'de Çanakkale 18 Mart Tıp Öğrencileri Birliği ev sahipliğinde olacak. Konumuz toplumsal cinsiyet ve ayrımcılıkla mücadele olacak. Harika bir eğitim olacağına ve şimdiden inanıyorum. Gelen kutularınızı kontrol etmeyi unutmayın.
Şimdi sonraki gündem maddesi için Görkem'e sözü veriyorum.
Merhaba arkadaşlar, hepinize hoş geldiniz tekrardan. Ben de yeni bir duyuruyla karşınızdayım. Bildiğiniz gibi bölge akran eğitimlerimiz tüm hızıyla devam ediyor. Şimdi biz de karşınızda 5. 6. 7. ve 8. bölge akran eğitimiyle karşınızdayız. Bu eğitim 23-24 Mart 2019'da gerçekleşecek ve bildiğiniz gibi geçenlerde ev sahipliği için başvuruları açmıştık. Eğer ev sahibi olmayı düşünürseniz her türlü sorunuzda bizlere ulaşabilirsiniz. Başvuru için gerekli koşulları da maillerinize bakarak, maillerinizi kontrol ederek görebilirsiniz. Ve dediğim gibi hiçbir sorunuzdan çekinmeyin. Dediğim gibi normalde Cansu ve benim birlikte aynı bölge akran eğitimi olacak aslında. Biz böyle bir kararı daha iyi olur gibi düşündük ve bölge lordlarımızda da bir anket açarak sorduğumuzda onların da çok büyük bir kısmı dediler ki evet, bizce de ortak bir akran eğitimi olsun. Biz de ona göre hareket ederek ev sahibi başvurularımızı açtık. Başvurularınızı bekliyoruz. Teşekkürler. Ben de bir diğer gündem maddesi için sözü bırakıyorum.
Merhaba arkadaşlar, hepiniz toplantımıza hoş geldiniz. Ben de bugün sizlere çalışma gruplarımızdan birisi olan Ruh Sağlığı Hakları ve Ayrımcılıkla Mücadele Küçük Çalışma Grubu'nun çalışmaları hakkında birkaç şey söylemek istiyorum. Geçtiğimiz günlerde Küçük Çalışma Grubu'nun infografikleri yayınlandı ve bununla beraber şu an önümüzdeki ilk etkinliği olan tıbbiyeli problemlerimiz adı altında bir anket açacağız. Önümüzdeki günlerde bu anketi sizinle e-posta yoluyla paylaşacağız. Peki bu tıbbiyeli problemlerimiz anketi ne? Bu tıbbiyeli problemlerimiz anketi biz ruh sağlığı alanında çalışırken aslında gördük ki tıp öğrencilerinin, biz geleceğin hekimleri olan tıp öğrencilerinin ruh sağlığı alanında çalışma yapmamız gerekiyor. Çünkü biz tıp öğrencilerinin de arada ruhsal problemi olan çok fazla öğrencisi mevcut. Biz de bu ruhsal problemlerimize üzerine giderek anonim bir form açarak tıp öğrencilerinin ruhsal problemlerini bir veri şeklinde elimizde bulundurmak amacıyla bu anketi açmış bulunuyoruz. Çalışma grubunun önümüzdeki etkinlikleri için de beklemede kalın. Şu an itibariyle yoklamayı vermeyi bırakabilirsiniz. Yoklamamız sona ermiştir. Ben de bir sonraki gündem maddesi için sözü Cansu arkadaşıma.
Merhaba arkadaşlar. Sıradaki maddemiz bildiriler ve bildiri takımları. Şu şekilde özetlemek gerekirse geçen dönemden kalma iki adet bildirimiz vardı. Bu bildirileri tamamladık ve şu anda onayını bekliyoruz. Bu onay gerçekleştikten sonra sizinle bu bildirileri paylaşacağız. Bundan sonraki süreçte şu şekilde ilerlemeyi planladık. Sizlerden gelecek bildiri takımı önerileriyle yeni bildiri takımları oluşturmak ve bildiriler yazmaya devam etmek. Sonrasında ki süreçte belki bu bildiri takımları için anket oluşturabiliriz. Hangi konular işlense ya da formlar oluşturabiliriz. Bunun dışında da her zaman bize yeni fikirlerinizi iletebilirsiniz. Bu şekilde sözü ben tekrar Görkem'e bırakıyorum.
Tekrardan merhaba hepinize. Şimdi ben de ilk başta Hazal'ın bahsettiği gündem maddelerinden birine değineceğim. Birinci Ulusal İnsan Hakları ve Barış Sempozyumu. Bildiğiniz üzere arkadaşlar 13-14 Nisan'da gerçekleşecek ve bunun için biz çalışmalara çoktan başladık ve ev sahibi başvurularımızı da açmıştık. Biraz önce maillerinize gelmiş olması lazım. Çoğunuz görmüşsünüzdür ama tekrar buradan da duyuralım. Birinci Ulusal İnsan Hakları ve Barış Sempozyumu'nun ev sahibi Kocaeli Tıp Öğrencileri Birliği oldu. Buradan onları kutluyoruz. Katılan diğer arkadaşlarımıza, başvuran diğer yerel birliklerimize de çok teşekkür ediyoruz. Birinci Ulusal İnsan Hakları ve Barış Sempozyumu hakkında tabii ki de ev sahibiyle birlikte çalışmalarımız devam edecek. Ve çok güzel şeyler sizi bekliyor. Beklemede kalın. Ben de sözü Yılmaz Can'a bırakıyorum.
Tekrardan merhaba arkadaşlar. Bildiğiniz üzere 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü yaklaşıyor. Geçtiğimiz ay içerisinde sizinle IFMSA Küçük Çalışma Grubu, yani IFMSA 8 Mart Small Working Group'unun üye çağrılarının açıldığını bildirmiştik. Bu üye çağrıları kapandı ve IFMSA Küçük Çalışma Grubu, Uluslararası Küçük Çalışma Grubu seçildi. Ve seçildikten sonra tam gazla çalışmalarına başladılar. İlk çalışmaları olarak 8 Mart için mail serverında da geçen gün attığımız üzere bir video etkinliği olacak uluslararası. Herkes kendi dilinde toplumsal cinsiyet eşitliği nasıl sağlanabilir sorusuna cevap vermeye çalışacak. Etkinliğe katılımınızı hepinizi bekliyoruz. Etkinliğe katılım için ga.scorp@ifmsa.org ve İnsan Hakları ve İnsan Hakları Takımı @turkmsik.net'e göndermeniz gerekmektedir. Etkinliğe katılma detaylar için mailinizi kontrol etmeyi unutmayın. Server'a detaylı bir şekilde mail atmış bulunuyoruz. Ben de bir sonraki gündem maddesi için, aslında buna bağlı olan gündem maddesi için Ulusal KÇG'miz için sözü Gizem'e bırakıyorum.
Arkadaşlar tekrardan merhaba. Bildiğiniz gibi bu sene uluslararası KÇG'mize paralel olarak ulusal KÇG'lere düzenliyoruz. Bizler de 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü KÇG'si için seçimlerimizi yaptık ve harika bir ekip seçtik. Kendilerini buradan tekrar tebrik ediyoruz. Bizler de çalışmalarımıza başladık ve bu çalışmalarımız için maili takip etmeyi devam edin diyoruz. Ben de sözü İlayda arkadaşıma bırakıyorum.
Merhaba arkadaşlar, tekrar merhabalar. Ben de Ocak ayı dönem raporlarından bahsedeceğim. Ocak ayının 30'unda bitmişti dönem raporlarımız. Dolduran yerel birliklerimize, lordlarımıza çok teşekkür ediyoruz. Bildiğiniz gibi dönem raporlarını 2 ayda bir dolduruyoruz. Gelecek ayı dönem raporu Mart ayında olacak. Dönem raporlarının yerel birliklerinizin SCORP aktifliği, insan hakları ve barış çalışma kolu aktifliği için çok önemli olduğunu hatırlatıyorum. Bu yıl içerisinde iki dönem raporu doldurmadığınız takdirde yerel birliğinizin aktifliği düşecektir. Bunu da hatırlatıyorum. O yüzden lütfen raporları doldurmaya özen gösterelim. Ben de şimdi sözü Cansu'ya bırakıyorum. Teşekkür ederim.
Arkadaşlar tekrardan merhabalar. Ben de etkinlik raporları konusunda birkaç bir şey söylemek istiyorum. Bildiğiniz gibi yerel birliğinizde herhangi bir SCORP etkinliği gerçekleştirdiğiniz zaman 15 gün süre içerisinde bir etkinlik raporu doldurmanız gerekiyor. Bu konuyu sık sık hatırlatıyoruz çünkü hani yaptığınız etkinliklerin raporlarının olması hem diğer LORP'lar için hem de o ulusal SCORP ailesi için oldukça önemli. Lütfen bu konuya daha fazla özen gösterelim. Herhangi bir problemde mutlaka bize ulaşın ve bir gecikme durumu ya da hani raporla ilgili bir aksaklık olduğunda hem bölgenizden sorumlu NORP asistanlarına hem de tüm ulusal takım üyelerine ulaşabilirsiniz. Teşekkür ediyorum ve sözü Hazal'a bırakıyorum.
Tekrar merhabalar arkadaşlar. Şimdi son gündem maddemizle karşınızdayız. Bu ulusal takım olarak hepimizi ayrıca çok fazla heyecanlandıran bir duyuru olacak. Şöyle ki çoğunuzla, lordlarımızla zaten bu durumu paylaşmıştık. Bildiğiniz üzere ulusal olarak yaptığımız yaz kampı ve kış kampı gibi IFMSA'nin, yani bağlı olduğumuz kuruluş olan Uluslararası Tıp Öğrencileri Birliği'nin SCORP ayağının her yıl yaz ayında düzenlediği bir SCORP kamp etkinliği mevcut. Ve bu etkinlik için biz de TurkMSIC olarak, TurkMSIC SCORP Ulusal Takımı olarak bir ev sahipliği başvurusu yapmıştık. Ve 3 tane gelen başvurular arasından, Brezilya, Bulgaristan ve Türkiye'nin başvuruları arasından Türkiye, TurkMSIC SCORP Camp'in ev sahibi olarak seçildi arkadaşlar ve bu uluslararası camiada duyuruldu. Bundan dolayı hepimiz çok gururluyuz ve çok mutluyuz. Bu süreçte özellikle bizim kendi gönüllülerimizin de böyle bir uluslararası etkinliğe uzak mesafeler kat etmeden, uçak ücretleri vesaire ödemeden ulaşabilecek olması hepimizi çok mutlu ediyor. Bu toplantımız Ağustos ayında olacak ve zaten gerekli detaylı bilgileri sürekli mail serverından ve sizlerle sürekli olarak paylaşmaya devam edeceğiz arkadaşlar.
Bununla ilgili de önümüzdeki dönemlerde bu uluslararası etkinlikte görev almak isteyen arkadaşlarımız için organizasyon komitesi başvurularını da açacağız. Bunun da duyurusunu size şimdiden yapmış olalım. Dediğim gibi genel olarak bütün gündem maddelerimiz bu şekildeydi arkadaşlar. Eğer sorularınız varsa bizim bütün bu geçtiğimiz ay boyunca yaptığımız işleyişlerle ilgili şu anda bize yorum kutucuğundan sorularınızı iletebilirsiniz. Bekliyorum arkadaşlar. Bir yandan kontrol edeyim yazdıklarınızı. Bu arada arkadaşlar şunu da ayrıca eklemek isterim ki bildiğiniz üzere tekrar tebrik etmek istiyorum. Kocaeli Tıp Öğrencileri Birliği ev sahipliğinde 1. Ulusal İnsan Hakları ve Barış Sempozyumumuz gerçekleşecek ve bu sempozyumumuz için de sempozyum takımı ve sempozyum koordinatörü başvurumuzu da açmıştık. Ve bu takımın ve koordinatörlük başvurularının da yakın zamanda sonuçlanacağını ve yine mail serverımız üzerinden sizlere iletileceğini tekrar dile getirmek istiyorum. Ayrıca tüm başvuran arkadaşlarımıza da tekrar çok çok teşekkür ediyoruz. Arkadaşlar şu anda bir soru almadık. Ama şunu dile getirmek istiyorum ki tekrar tüm toplantılarımızda anlattığımız üzere lütfen tüm yerel birlik gönüllülerinizin sizlerin de başta olmak üzere sosyal medya hesaplarımızı takip ettiğinden emin olun. Şöyle ki Facebook grubumuz var. Bildiğiniz üzere TurkMSIC SCORP adlı Facebook grubumuz. Bunun dışında YouTube kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ve en önemlisi mail serverımıza abone olmayı ve dediğimiz gibi tüm arkadaşlarınızın da mail serverımıza abone olduğundan emin olun. Tüm duyurularımızın ve resmi paylaşımlarımızın, küçük çalışma grupları gibi fırsatlarımızın duyurulduğu yegane paylaşım platformu mail serverımız oluyor. Bu yüzden mail serverımız başta olmak üzere sosyal medya hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın diyorum. Evet, bir soru aldık arkadaşlar. Bölgesel akran eğitimine o bölgeden olmayanlar katılabilir mi? Öncelik sırasını sormuş arkadaşımız. Evet, katılabiliyorlar ama önceliği tabii ki o bölgeden olan arkadaşlara vermeye öncelik gayret gösteriyoruz. Şöyle ki bu dönem boyunca zaten bu bölgesel akran eğitimlerini yapmamızdaki en büyük sebep bu ulusal etkinliklerde bazen bölgelerinden uzak olduğu için gerek ulaşım şartları gerek sınav takvimleri dolayısıyla katılamayan birçok gönüllümüz oluyordu. Bu yüzden bu bölgesel akran eğitimlerini herkesin kendi üniversitesine yakın bölgelerde açılacak ev sahiplikleriyle o bölgeye yakın merkezlerde gerçekleştirerek özellikle o bölgenin gönüllülerinin katılımına öncelik veriyoruz. Ama bunun yanı sıra bildiğiniz gibi zaten katılımcı başvurularını tüm server'a atıyoruz. Yani tüm Türkiye'deki tüm tıp fakültesi öğrencileri, TurkMSIC gönüllüleri başvurabiliyor. Başvurularınız puanlandırılıyor ama tabii ki önceliği her zaman o bölgedeki gönüllülerimize vermeye gayret gösteriyoruz. Bu şekilde. Bu arada arkadaşlar şunu duyurmayı unuttum. SCORP Camp Ağustos ayında İzmir'de gerçekleşecek. Bu herhangi bir yerel birlik ev sahipliğinde gerçekleşmedi. Çünkü dediğimiz gibi TurkMSIC genel olarak başvurdu ev sahipliğine. Ancak İzmir şehrinden bu etkinliği gerçekleştireceğiz. Sizlere de duyurmuş olalım tekrar. Arkadaşlar başka soru almıyoruz. Yani almadık şimdiye kadar. Her zaman söylediğimiz gibi bize ulaşmaktan asla çekinmeyin. Tüm sorularınız için insanhaklarıtakımı@turkmsik.net mail adresimize ulaşabilirsiniz. Bunun dışında yerel LORP'larımız da her zaman birlikte kurduğumuz LORP WhatsApp grubundan bizlere ulaşabilirler. Hepinize iyi akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere sonraki toplantıya kadar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.